Vakitleriniz ve gül cemallerinize aşk olsun. Bizler ARİFANE Canlar olarak araştırmacı yazar, şair ve kurum yöneticisi sevgili Abbas Tan, yol hizmetkarı sevgili Mehmet Turan Dede, halk bilimci, araştırmacı ve yazar sevgili Piri Er ve akademisyen, araştırmacı, derlemeci, sanatçı Doktor Gani Pekşen olarak birkaç yıldan bu yana farklı tarih ve şehirlerde bir araya gelerek çalışmalar yaptık. Geçmiş yıllarda belleğimize yerleştirdiğimiz bilgilerin bir kısmının doğru olmadığını, araştırmalarımız sonrasında bunların gerçekleri yansıtmadığını gördük. Ayrıca yaptığımız bu çalışmada farklı disiplinlerin soru cevap şeklinde bilimsel kaynaklara dayalı ve araştırma yöntemlerini kullanarak bir değerlendirme yaptık. Bundan dolayı yaptığımız bu çalışmada da kimi eksikliklerin olması muhtemeldir. Yola inancımız gereği yaptığımız bu çalışmayı kamuoyu ile paylaşma gereğini duyduk. Gönül kalsın, yol kalmasın. Yol cümleden uludur diyerek Aleviliği ve yaşanılan sorunları anlamak ve çözmek adına deryada katre olalım dedik. Alevilik, bireyleri, toplumu edep erkan ve ilim irfan eğitimiyle donatarak olgunlaştırmayı amaç edinen yolun adıdır. Bu yol doğayı merkeze koyar, vahdeti mevcut düşüncesini savunur. Varoluşu ve dört anasırın yani hava, toprak, su ve ateşi yaşamın kaynağı olduğunu kabul eder. Enel hak anlayışını ne var ise alemde o da vardır insanda diyerek savunur. Yol, rızalık, paylaşım, ikrar, görgü, dar ve yol kardeşliği üzerine yürür. Dil, din, ırk, cinsiyet ve renk ayrımını reddeder. Kadın erkek gözetmeksizin yaşamda eşitliği esas alır. Hızır'ı hak bilir. Ona ayrı bir önem verir ve hakkı evrende var olanların toplamı olarak görür. Toplumun aydınlanmasını sağlamak amacıyla bilimi, sanatı ve sanatın dallarını kullanır. Gerçek hak aşıkları ve yol aşıklarının kelamları, semah, tellican dediğimiz bağlama Aleviliğin olmazsa olmaz değerleridir. Aleviliğin kendine özgü yol dili vardır. Günlük yaşamımızda diğer Yani semavi, İbrahimi inançlara ait olan kelime ve deyimlere bizlere aitmiş gibi kullanılmaması esas alınmalıdır. Örneğin, selamun aleyküm, Allah rızası için, Allah rahmet eylesin, İnşallah, maşallah, ruhuna el Fatiha, mekanı cennet olsun gibi. Esas olan ise vakitler aşk olsun, Hızır aşkına, umarım, dilerim, aşk ile anıları gönüllerde yaşasın gibi. Erkanların uygulandığı cemevleri hiçbir ibadethanenin alternatifi değildir. Süreç içerisinde birçok erkan özünden koparılarak içeriği boşaltılmış, sorgulayıcı olmaktan uzaklaştırılarak göstermelik hal almıştır. Oysa ki erkanlar bir tapınma biçimi değil, bireyin gelişimine katkı sunan, onu düşündüren, araştırarak bilgiye, gerçeğe ulaşmasını hedefleyen eğitim kurumu gibi görülmeli ve toplumsal aydınlanmaya hizmet etmelidir. Yol, ikrar üzerine kuruludur. Aleviyim diyebilmek için yola ikrarla bağlı olmak gerekir. İkrara bağlı olan canlar, yolun ana kurallarına aykırı davranışta bulunmaları halinde müşkül durumuna düşer ya da düşkün olurlar. Müşkülün hal olması ve düşkünlüğün kaldırılması yine yol esaslarına göre gerçekleştirilir. Hakka yürüme, uğurlama erkanı yolun esaslarına uygun olarak yol diliyle yürütülmelidir. Bu erkanda Aleviliğin devir anlayışını ifade eden devriyeler, telli can dediğimiz bağlama eşliğinde söylenmelidir. Devir anlayışına bağlı olarak organ bağışı özendirilmelidir. Dardan indirme erkanı gerçekleştirilen süreklerde hakka yürüyen canın uygun olursa kısa bir süre içerisinde dardan indirme erkanı yapılmalıdır. Hakka yürüyen can için sadece lokma verilecek ise bu lokmaların ihtiyaç sahiplerine, öğrencilerin eğitimlerine yönlendirilmesi yol anlayışına daha uygundur. Arifane canları olarak Alevi yolunu yukarıda bahsedilen konular çerçevesinde değerlendiriyor ve kadimden gelen uygulamaların da bunları esas aldığını biliyoruz. Buna rağmen Alevileri asimile etme, değiştirme, dönüştürme çalışmalarının katliamlar da dahil olmak üzere farklı zamanlarda farklı yöntemlerle gerçekleştirilmeye çalışıldığını görüyoruz. Bu yöntemler devlet tarafından yürütülen asimile etme, değiştirme, yok etme çalışmaları ile öz değerlerinden uzaklaştırılmaktadır.
Anadolu coğrafyasında binlerce yıldan bu yana yaşayan ve yaşadığı dönemlerde mevcut yönetimlerin kendi inanç biçimlerinin dışında gördüğü, ötekileştirmeye çalıştığı, fetvalar vererek katlettiği Aleviler, günümüzde de devlet kurumları olan Diyanet İşleri Başkanlığı, Kültür ve Turizm Bakanlığı, Vakıflar Genel Müdürlüğü, Milli Eğitim Bakanlığı gibi kurumlar tarafından yürütülen politikalarla asimile edilmeye, yok sayılmaya çalışılmaktadır. Alevi köylerine yapılan camilere imamlar atanarak ve bazı cemevlerinde Kur'an kursları açılarak Aleviler, Alevi kimliğinden uzaklaştırılmaya çalışılmaktadır. dokuz Ekim iki bin yedi tarihinde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve sekiz Nisan iki bin yirmi iki tarihinde Anayasa Mahkemesi'nin verdikleri din derslerinin zorunlu olamayacağına dair kararlara rağmen Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı okullarda uygulanan eğitim ve öğretim programlarında din dersleri zorunlu olarak yer almaktadır. Milli Eğitim Bakanlığı, Diyanet İşleri Başkanlığı, Gençlik ve Spor Bakanlığı işbirliğinde yürütülen ÇEDES yani Çevreme Duyarlıyım, Değerlerime Sahip Çıkıyorum projesiyle din görevlilerinin öğrencilere değerler eğitimi vermesi sağlanarak zorunlu din dersleri dışında da bir etki alanı yaratılmaya çalışılmaktadır. Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı Vakıflar Genel Müdürlüğü ve bazı kamu kurumlarının yetki alanında bulunan Alevilere ait mekanlar, restorasyon çalışmaları adı altında Alevi niteliklerinden uzaklaştırılmaktadır. Alevi sözü, Alevi sözlü geleneği yazılı kaynağa aktarılırken bu aktarımı yapan kişilerin çoğunlukla Alevi olmaması ve farklı niyetler taşıması nedeniyle özünden uzaklaştırılmıştır. Velayetnameler, buyruklar, şecereler, Alevi hak aşıklarının şiirleri gibi Alevilik açısından içinde tezatları barındıran ne zaman ve kimler tarafından yazıldığı çoğunlukla bilinmeyen eserler olarak Alevilerin kutsal metinleriymiş gibi topluma sunulmuştur. Sunulan bu çalışmalar toplumun büyük bir çoğunluğu tarafından içeriği bilinmeden ve anlaşılmadan kabul görmüştür. Bu bilgi kirliliğinden kurtulmak ortak disiplinlerin çalışmasıyla mümkün olacaktır. Son yıllarda bazı üniversitelerin bünyesinde kurulan Alevilik, Bektaşilik konulu enstitü, araştırma uygulama merkezi ve kürsülerde sözde Alevilik adına yapılan akademik çalışmalar ile Aleviler, bu kişilerin kendi siyasal görüşleri doğrultusunda yönlendirilmeye çalışılmaktadır.
Merkezi yönetimce yerel idareler kullanarak belediye başkanlıkları, meclis üyelikleri, muhtarlıklar gibi bazı Aleviler ve Alevi kurumları merkezi idarenin Alevilere yönelik hedefleri doğrultusunda yönlendirilmektedir. iki bin yirmi iki yılında Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı olarak kurulan Alevi Bektaşi Kültür ve Cemevi Başkanlığı'nın yürütmüş olduğu il, ilçe ve köylerde bulunan cemevlerinin ihtiyaçlarının tespit edilerek bu ihtiyaçların giderilmesi, personel görevlendirilmesi gibi çalışmalar ile Aleviler yönlendirilmeye çalışılmaktadır. Bu kurumların gerçekleştirdikleri etkinliklerde Aleviler, Aleviler için kutsal olan simgelerimizin Hünkar Hacı Bektaş'ın kucağında Aslan ve Ceylan'ın, Pir Sultan Abdal'ın elindeki telli can olan bağlamanın yaptıklık, yaptıkları etkinlikler için hazırladıkları afişlerde yok edildikleri görülmektedir. Yapılan bu etkinliklerde bazı Alevi kimlikli dede ve sanatçılar da kullanılarak Aleviler ayrıştırılmaya çalışılmaktadır. Bazı özel günlerde devlet tarafından adına gri pasaport düzenlenen kimi Alevi dedeleri yurt dışına bu amaçlar paralelinde gönderilerek Aleviler asimile edilmektedir. Bazı Aleviler tüm ihtiyaçları devlet tarafından karşılanarak ve başlarında ilahiyatçı rehber eşliğinde Kerbela ve bağlı olarak da Umre ziyaretleri gerçekleştirilerek öz kimliklerinden uzaklaştırılmaktadır. Son günlerde dergah ve ocaklarda gerçekleştirilen sözde Alevilik adına yapılan değişik tarikatların Alevilikle ilgisi olmayan etkinlikleri Aleviliği yozlaştırma çalışmalarının en bariz örneklerindendir. Ayrıca Aleviler kendi içlerinde yaptıkları asimile etme, değiştirme, yok etme çalışmalarıyla da öz değerlerinden uzaklaşmaktadırlar. Bu uzaklaşmada çeşitli unsurların etkin olduğu görülmektedir. Örneklemek, örneklemek gerekirse, ocak evde pişirmeyi, aydınlanmayı, ısıtmayı sağlayan yerdir. Yolda ise ocak, Aleviliğin geleneksel örgütlenme biçimini oluşturan ve talibin aydınlanmasını yol kuralları ile pişirerek kamil insan olma yolunda eğitilmesini sağlar. Bu eğitim mürşit, pir ana, rehber, baba ve yol ehlileri tarafından gerçekleştirilir.
Yakın zamana kadar bu şekilde devam etmekte olan ocak anlayışı bilinçli veya bilinçsiz bir şekilde özünden uzaklaştırılmıştır. Ocaklar, İslami inanç öğretilerinin anlayışı içerisinde gösterilmeye çalışılmaktadır. Ocak temsilcileri soylarının on iki imama bağlı olduğunu iddia eder ve ellerindeki şecereleri de delil olarak gösterirler. Bu bağlantının bilimsel olarak ispatı ise mümkün değildir. Bazı dergahlardaki mürşit, postnişin konumunda olan kişiler dahi devletin etki alanına girmiş, bunlara bağlı hizmet yürütücüleri de onları takip etmişlerdir. Erkanlar, yolun kurallarının işletilmesi amacıyla yapılan sistematik eylemler bütünüdür. İçeriklerine göre hizmetler yerine getirilir. Erkanların aslına en uygun bir şekilde yürütülmesi konusunda uygulayıcıların kimi durumda yetersiz kaldığı ya da bu yola uygun olmayan uygulamalar ile erkanları özünden uzaklaştırdıkları görülmektedir. Bozulmanın en yoğun yaşandığı erkanların başında Hakka uğurlama erkanı gelmektedir. Hakka uğurlama erkanlarının özünden uzaklaşmasında etkisi olan en önemli neden kuşkusuz İslam inancının Alevilik üzerine olan baskısıdır. Bu baskı sonucu egemen inancın değerlerini kabullenmek ve uygulamak zorunda kalan çoğu Aleviler bir süre sonra kendilerine ait olmayan Kur'an, sure ve ayetlerini kendi inancıymış gibi kabullenip uygularken kendi değerlerini de reddeder duruma gelmiştir. Örneğin hakkı uğurlama erkanlarındaki bağlama ile devreye seslendirilmesi. Son yıllarda bazı Alevi kurumlarında komşu inancın etkisiyle yolda yeri olmayan bayram cemleri yapılmaktadır. Ayrıca lokma adı altında bir canlının canına kıyarak yapılan kurban Alevi anlayışına uygun değildir. Aleviler, merkezi otoritenin kendilerine benzetmek amacıyla yapmış olduğu baskı nedeniyle yaşamlarını kapalı topluluklar halinde sürdürmüşlerdir. Toplumu diri tutmak, yolu sürdürebilmek için sözlü gelenekle usta çırak ilişkisi ve sanatı da kullanarak günümüze kadar geleneksel aktarımları sağlamışlardır. Alevi kurumları tarafından desteklenen bilimsel çalışmalar adı altında yapılan bazı akademik, sanatsal çalışmalar da toplumu yanlış bilgilendirmekte ve yönlendirmektedir. Kimi Alevi sanatçıların da bilinçli ya da bilinçsiz olarak icra ettikleri repertuar ile Alevilik doğru bir şekilde anlatılmamakta, toplum yanlış yönlendirilmektedir.
Toplumsal olarak kültürel, siyasal, ekonomik birlikteliği sağlamak, yaşanılan baskılardan kurtulmak ve bir araya gelmek amacıyla dernek, vakıf, federasyonlar oluşturulmuştur. Birçok Alevi kurum yöneticileri kurumların amaç ve ilkeleri dışında bireysel, siyasi hesap içerisinde girdiklerinden dolayı kurumsal yapılar işlevsiz hale gelip amaçlarından uzaklaşmıştır. Alevi kurum yönetici adayları, yol hizmet yürütücüleri kurum içi eğitimden geçmeden göreve getirilmemelidir. Alevi kurumlarında yapılacak olan eğitim programlarının içerikleri mutlaka bilimsel düzeyde tüm teknik olanakların kullanılarak bilim insanlarından ve alanında yetkin kişilerinden oluşturulacak tarih, edebiyat, müzik, sosyoloji, antropoloji, halk bilimi gibi komisyonlar aracıyla gerçekleştirilmelidir. Düzenlenecek olan bilimsel ve sanatsal toplantılara, etkinliklere davet edilecek kişilerin, sanatçıların mutlaka Aleviliği özünden uzaklaştırmadan yorum yapacak kişilerden olmasına özen gösterilmelidir. Bütün bunların ışığında şunu söylüyoruz. Asimilasyon, farklı köklerden gelen azınlıkları veya etnik grupları, bunların kültür birikimlerini, kimliklerini baskın doku ve yapı içinde eriterek yok etme sürecinin sonu olarak tanımlanıyor. Şu an Aleviliğin en büyük sorunu da bu. Asimilasyon ve yok etme süreci. Bu soruna dikkat çekmek ve değişimin doğal bir süreç olarak kaçınılmazlığına, dönüşümün ise bir başkalaşma hali olduğu gerçeğine vurguda bulunarak Aleviliği başkalaştırmaya, dönüştürmeye ve sonuçta yok etmeye yönelik her türlü çabanın karşısında olacağımızı beyan ediyoruz. Bu tespit ve değerlendirmeleri içselleştirmiş olan bizler, Hüdayi Usta'nın söylediği kendimize olan güvensizliğimiz, kendimizden olana güvenmemizi engelliyor. Gerçeği kendi dışımızda aradığımızdan hem gerçeğe hem kendimize yabancılaşıyoruz. Bu düşünceden yola çıkarak diyoruz ki, bizler Aleviyiz. Hakikate giden yolun yolcularıyız. Bilimi rehber, aşk ve ışkı mürşit edinmişiz. Emeğin yüceliğine saygıyla, rızalık ve paylaşımın bizleri ulaştıracağı erdemli yoldaşlığa yolcu olmuşuz. Cehaletin, safsata ve hurafenin karanlığından silkinip de çıkanlara, aydınlanma çerağını yüreğinde yakanlara, aynı bütünün içinde doğadaki her varlığa muhabbetle bakanlara aşk olsun, kamuoyuna saygıyla duyurulur.